İşletmemizde bugün gebelik kontrolü yaptık arkadaşlar. Gebelik kontrolü böyle işletmelerde önemli. Ee, eğer gebe olmayan hayvanlar varsa onları tespit edip bir an e, evvel onların gebe kalmasını sağlama amacındayız. Çünkü büyük işletme her ay e, bir hayvanda bir gecikme demek. Örneğin dokuz tane hayvanda bir ay gecikme dokuz ay yapar, dokuz ayda bir yavru yapar. E, zaten buradan da anlaşılacağı üzere e, en asgari derecede yavru kaybını engellemek, işletmenin karlılığını arttırmak arkadaşlar. Otomatik dedik sıyırgı sistemi var. Yine yem yolumuz var burada karşılıklı. Yem karma makinemiz giriyor. Bu yemleri dağıtıyor arkadaşlar. Burada erkek hayvanlarımız mevcut. Bunlarla e, erkeklerle dişileri karıştırmıyor, karıştırmıyoruz biliyorsunuz. Bu bölümde ayrı bir bölüm arkadaşlar. Küçük hayvanlar. Yine bu bölüme genellikle e, kuru dönemdeki hayvanları alıyoruz. Doğuma kadar burada bakıyoruz. Karşıda sağım ünitesinin olduğu bölüm sevgili arkadaşlar. Yine söylediğim gibi karşısı gezinti alanı. Özellikle e, düvelerimizi, küçük diş hayvanlarımızı o bölgeye atıyoruz. Bu bölümde sağılır hayvanlarımızın olduğu bölüm. Bunlara şu an gebelik kontrolü yapıp gebe olmayanlar varsa tespit ediyoruz. Yine e, karşıda kaşağılar, işletmeler de çok önemli. Hayvanlar gidiyor arkadaşlar, kaşınıyor. Dolayısıyla e, üzerindeki toprak, toz, toprak varsa onu atıyor. Bu sayede stresten de korunmuş oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, yüz yirmi başlık bir işletme. Ee, şu an maliyetler, özellikle demir maliyetleri çok arttığı için e, bu işletmeyi yapmak e, büyük maliyetler gerektiriyor. E, İsmail abi yıllardır yurt dışında çalışmış ve biriktirmiş olduğu parayı bu şekilde işletmeye dönüştürmüş. Ama şu zamanda bu işletmeyi yapsak herhalde bir üç katı bir maliyet gerektirmekte. O yüzden ilk defa hayvancılık yapmak isteyen arkadaşlarımıza önerimiz bu kadar büyük bir işletmede, işletmeyle değil, küçük bir barınakla, maliyet küçük bir barınakla başlasınlar. İsmail abinin zaten evveliyatında evleri köyde arkadaşlar. Buraya yakın bir köy var. Yaklaşık bir yirmi baş la başladığında köy evinde başlamıştı. O yıllarda videolarımız var mı hatırlamıyorum ama olsa da göstersek E, evlerinin önünde yirmi baş hayvancılıkla yaklaşık bir beş yıllık bir hayvancılık yaptılar. İşi öğrendiler. İbrahim Bey var, y-, e, yeğeni. Onunla beraber e, yaklaşık bir söylediğim gibi o orada başladıktan sonra bir beş yıl e, sonra işletmeyi bu şekilde kurdular. Yani bunların da başlangıcı böyle bir işletme değildi. O yüzden hayvancılığa ilk defa başlayacak arkadaşlar için böyle büyük yatırımlar yapıp e, bu işe girmesinler. E, belki de bu işi benimsemeyecekler, belki de vazgeçecekler. Bu şekilde de paraları atıl bir şekilde kalmasın. O yüzden ilk defa hayvancılığa başlayacak arkadaşlara tavsiyem e, bu kadar maliyetli bir ahırda değil, normal bir barınakta, bir ahırda başlasınlar. Eğer bu işi yapmaya karar verdiniz, profesyonelleştiniz, benimsediniz, sevdiniz, para da kazanmayı öğrendiniz, o zaman istediğiniz maliyetli bir ahırı yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burası e, sanırım yüzde elli hibeyle yapıldı. E, yapıldı arkadaşlar. Ama e, sanırım hibeyle yapılırken de e, müteahhitle bir sıkıntı çekildi. Dolayısıyla da barınağın yüzde elli hibesi öldü diye biliyorum. Sadece İsmail abi burada e, alet ve ekipmanlarda bir yüzde ellilik hibe almış diye biliyorum. E, Maralfalfa bitkimizin e, yetiştiriciliğinin yapıldığı bir çiftlik arkadaşlar. Allah nasip ederse bahar ayında e, maralfalfa bitkilerimizi inşallah Türkiye'nin dört bir yanına dağıtım yapacağız. Arkadaşlar sitemize üye oluyorsunuz. maralfalfa turkiye nokta com. Bundan başka bir sitemiz yok. Ee, başka bir satışımız da yok. Biz şu an kimseden para talep etmiyoruz. Sitemiz e, de e, formalite icabında sipariş verebilirsiniz ama kesinlikle para ödemiyorsunuz arkadaşlar. Ee, yani biz para talep etmiyoruz. Başka e, duyumlarımıza göre bazı kişiler şu an önden para alıp e, ellerinde olmayan bitkiyi pazarlama niyetindeler. Onu da söylüyoruz. Bizim bitkimizden şu an para almıyoruz. Bahar ayında çeliklerimizi e, çıkarttığımızda arkadaşlar para ta- talep edeceğiz. O yüzden bizimle kimseyi karıştırmayın. E, görmediğiniz, dokunmadığınız bir şeye de para vermeyin arkadaşlar. Yarın sıkıntı yaşamayın. E, çünkü bizim bitkimiz burada bu bölgeye uyum sağlamış. Bu bölgenin e, iklimini benimsemiş. Yaklaşık e, üçüncü, dördüncü yıla giriyoruz bu yıl. E, bu yıldan sonra tüm Türkiye'ye bir dağıtım yapacağız sevgili arkadaşlar. O yüzden şu an kimseden para talep etmiyoruz. Eğer sizden para talep eden olursa e, görmediğiniz, dokunmadığınız, yurt dışından e, gelecek dedikleri bir şeye para vermeyin. Bitkiyi getirsinler, e, parasını ödeyin arkadaşlar.
Öncelikle bu tür şeylere paranızı vermeyin sevgili arkadaşlar. Biz de olsak vermeyin. Ee, zaten biz kimseden para talep etmiyoruz. Bizim böyle bir niyetimiz olsa bir yıldan bu yana zaten para toplardık. Bütün e, yetiştiricilerimiz zaten önceden para verip almak istiyorlar ama biz kesinlikle kimsenin bir kuruşunu dahi istemiyoruz. Bitkimizi e, yetiştirip çıkarıp ondan sonra Allah göstermesin belki de bitkimiz bu yıl ölecek. Hani dördüncü yılda, beşinci yılda işte bunun garantisini kim verebilir? Kimse veremez arkadaşlar. O yüzden bizim bitkimiz çıksın, büyüsün, çelik olsun ve duyurumuzu zaten yapacağız. Ondan sonra da satışını başlatacağız. Ama söylediğim gibi e, bizimle başka kimseyi karıştırmayın. Şu an para talep edenlere bitkiyi görmeden, bitkiye dokunmadan kesinlikle paranızı vermeyin. Önden ödeme yapmayın arkadaşlar. Biz de dahi olsak. Evet sevgili arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Maralfalfa Türkiye nokta com, Türkiye nokta com sitemiz.